Selamun aleyküm dostlar. Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. Kümesimiz yarım kalmıştı. Onu yapıyoruz. Şimdi şu karşı tarafı gördüğünüz gibi biriketlerin üstü ağaç kısmı kapatacağız. Şu yerdeki malzememizi kullanacağız. Az önce ben bir çizim yaptım. Şu yukarıda beş onlara denk gelen kısımları bölüm bölüm kesip alttan geçirdiğimizde direkt olacak. Şu şekilde ayarlıyorum şimdi. Şimdi aletlerimizi getirelim. Evet arkadaşlar, aletlerimizi getirdik. Şu şekilde dekopaj aletimiz, elektriğimiz mevcut. Allah'ın izniyle. Şimdi şu şekilde şu şekilde görün arkadaşlar. Şu kısımlar, şöyle daha da yakınlaştırayım. Şu çarpıladığım kısımlar e, kesip çıkartacağım. Ondan sonra yukarıya yerleştireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yerleştireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci bölmeyi çıkarttım arkadaşlar. Şurada ikinci bölmemiz.
Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar, bu şekilde alttan vurup çakacağız. Ondan sonra işlem tamam Allah'ın izniyle. Şimdi şurada bir az bir kısım kaldı. Onu da çizeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Çok şükür ya Rabbi. Bize bugünleri gösterdim. Şu şekilde görün istedim arkadaşlar. Ee, naylonun bazı yerleri biraz fazla geldi. Onlara maket bıçağıyla keseceğim. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Hay bakalım.
Aa, sıkıştırıyor. Aynen şurası sıkıştırıyor. Arkadaşlar. Şu kısım sıkıştırıyor. Ah! Aynen. Burayı biraz genişletelim. Şöyle bir milim kadar. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. İşlem tamam. Şimdi birkaç tane çivi getireyim. Vida mı atsam, çivi mi atsam bilmiyorum arkadaşlar ama ben çivi kullanacağım. Şimdi çivinin çivinin geleceği yerleri şöyle bir kalemle çizelim. Şu hiza, sonra şu hiza. Tam bize kolaylık açısından çiviler şu hizaya gelecek. Evet arkadaşlar, gayet sağlıklı ve güzel oldu Allah'ın izniyle. Şura, şuraya kadar altmış beş santim. altmış beş, altmış beş. Gayet sağlıklı, güzel oldu. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar. Şu şekilde tavan O S B ile kapattım. Çok az bir kısım kaldı. Bir şura, bir de şöyle. Allah nasip ederse orayı da şimdi yapacağım. Şu ondan. Şu karşıdaki malzemelerden. Gayet sağlıklı, güzel olacak.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde duvarımızı da örüyoruz. Şöyle daha net gözüksün. Bir iki sıra kaldı. Tavanlar bitti. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Alçıpan levhaları alçıpan levhaları şu şekilde yerleştirdik. Vidaladık. Şu şekilde vidaları da görün. Bu şekilde karşıya doğru. Sadece şuranın alçıpan levhası kaldı. Allah nasip ederse orayı da yapacağız. Bu şekilde. Şurada bir sıralık bir yer kaldı. Şurada da iki sıra yer kaldı. Ondan sonra kapıyı montajlayacağız buraya Allah nasip ederse. Şu şekilde göstereyim. Görün arkadaşlar. Gayet güzel, şık bir görünüme kavuştu kümesler.